Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Fitbit Charge 3 akıllı bileklik incelemesiyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, biraz önce de duyduğunuz gibi bugün Fitbit Charge 3 akıllı bilekliğini inceleyeceğim. Uzun zamandır video atamıyordum ama şimdi teknolojik alet videoları atacağım bir sürü. Akıllı bileklik atacağım bir tane daha. İki tane akıllı saat atmayı planlıyorum. Başka bir tane klavye mouse seti atacağım. Tabii videolar uzun uzun olmayacak. Daha kısa olacak. Ama güzel videolar olacak. Bu da bu teknolojik aletlerle ilgili ilk videom diyebiliriz. Daha önce mouse incelemesi vardı. Ama ilk videom diyebiliriz yani. Bu videom daha güzel olacak. Bir intro falan ekleyeceğim. Daha güzel bir video olacak. Şimdi özelliklerini anlatacağım ama özelliklerini anlatmadan önce kanalıma abone olup video beğenirseniz çok sevinirim. Böyle videolar atıyorum. Çok abonem yok ama abonem olsun istiyorum yani. Hoşuma gidiyor benim abonem olması. Beğeni çok önemsemiyorum ama abone önemsiyorum biraz. Neyse. Özelliklerini anlatmaya başlayayım şimdi ben bu akıllı bilekliğin. Şimdi bu akıllı bileklik 2018 yılında çıkartılmış bir akıllı bileklik Fitbit tarafından. Bu akıllı bileklik mobil uygulama desteği var. Bir sürü özelliği var. Şimdi hepsini tek tek size anlatacağım. Şimdi bunun bir ekranı var. Tamam. Dokunmatik bir ekran. Yanda hangi tarafta? Şu tarafta gördüğünüz gibi bir şey var. Buna böyle basınca bu titriyor. Bakın duyabilirsiniz belki. Duyuluyor mu bilmiyorum. Ses çıkarıyor mu bilmiyorum. Ben elimde hissettiğim için ses çıkarıyor gibi anlamış olabilirim ama yine de duyduysanız ne güzel. Şimdi ilk önce ekranından başlayalım. Bu akıllı saatin 1,5 inçlik bir ekranı var. Şöyle netlesin. Netlemiyor. Netledi. Şu an gördüğünüz şöyle ekran, belki ışık kapanınca yansıması daha iyi olabilir. Şurada bakın şuradan bir başlıyor. Şöyle gidip şöyle gidip burada bitiyor. Bu ekran 1,5 inçlik ve Corning Gorilla Glass 3 ile korunuyor. Gece görüş modu var. Şimdi genel özelliklerine geçeyim. Kamerası falan yok. Titreşim var. Mikrofon, hoparlör, telefon görüşmesi onlar zaten yok. Suya dayanıklılık var. 50 metre kadar su geçirmez.
Başka özellikleri: alarm, arayan ismi gösteriyor, gelen arama bildirimi, gelen çağrı bildirimi, arasındaki farkı bilmiyorum. Gelen SMS bildirimi, hızlı yanıt varmış Android'de sadece saat gösterimi, takvim ve uygulamada bildirimlerini görüntüleme. Uygulama bildirimlerini görüntüleme. Yani WhatsApp, yok mesaj geldi, yok gitti gidiyor oradan bir şey geldi, indirim oldu falan. Onları saat üzerinden okuyabiliyorsunuz. Biraz sonra bir örnek yapacağım zaten. Uygulamasını da göstereceğim biraz sonra. Sağlık, hareketsizlik uyarısı var. Kalori takibi var ve uyku ölçüyor. Spor modu olarak ilk önce şeylerini söyleyeyim. Aktivite tanımlama ve izleme özelliği, çoklu spor modu ve gelişmiş fitness takibi var. Desteklediği spor modları da bisiklet, koşu, yoga, yüzme ve adım sayarı da var. Konum bilgisi, sim desteği yok. Bunlar hafıza kartı, Wi-Fi yok. Bluetooth ile telefonunuza bağlanıyor ve Bluetooth 4.0 ile telefonunuzda haberleşiyor. Bataryası lityum bir bataryası var. Ben internetten biraz araştırdım ama bataryasının kaç miliamper olduğunu bulamadım. Ekranı da benim baktığım yerde yazmıyordu. Sonra bakarak bulmuştum 1,5 inç ekranı diye. Ama şöyle bir bilgiye ulaştım. Az kullanımda batarya ömrü 7 gün. Ve 2 saatte de batarya tam olarak %100 dolu oluyor. Sensörleri ivme ölçeri var. Kalp atış sensörü var. Şurada bakın. Şu an yanıp sönüyor. Ve altimetre var. Altimetrenin ne olduğunu hemen söylüyorum. Altimetre. Altimetre rakım veya irtifayı ölçmekte kullanılan bir cihazmış. Yani yerden yüksekliği ölçüyor herhalde. Sizin yerden yüksekliğinizi ölçüyor. Uyumlu işletim sistemi Android, iOS ve Windows Phone'larda çalışıyor. Ve Android 5.0 üstü ve iOS 9.0 üstünde sadece bu bilekliği telefonunuza bağlayabiliyorsunuz. Bunu dayım bize verdi aslında. Ben kutusu falan yok bunun, o yüzden kutu açılışı yapamıyorum. Şöyle bir kordonu var, bir de şöyle bir kordonu var. Bir de kordonun nasıl çıktığını hemen göstereyim size. Bunu çıkarayım ilk önce. Takıldı ama. Allah Allah. Ah, takıldı.
Aa, sonunda çıkardım. Şuraya şu kancası şuraya takılmış. Onu çıkaramadım, uğraştım. Kayış kordonların nasıl çıktığını göstereyim. Şurada bakın. Şurada bir şey var. Boşluk. Bu boşluğa çok basit çıkıyor. Bunu bu kadar. Böyle takılıyor. Buradan tutup çekiyorsunuz. Çok kolay takıp çıkarılabiliyor. Ve böyle çıt diye de oturuyor. Diğer kordonun nasıl durduğunu göstereyim hemen. Bu kordonlarını da takalım. İnternette bunun bir sürü zaten bütün akıllı bilekliklerin neredeyse kordonlarını satın alabilirsiniz. Pahalı olmayan fiyatlarla. Bu kordon birazcık daha uzun. Bu da bu şekilde duruyor. Onu çıkarayım, bir öncekini takayım. Evet arkadaşlar, taktım. Şimdi bunun menüsünü göstereceğim size. Şimdi bunu ilk açıyorsunuz. Şuradan yine titreşiyor dediğim yer şurası. Bunu açıyorsunuz. Sonra ilk sefer burada bu arayüzü değiştirebiliyorsunuz. Saat kadranlarını değiştirebiliyorsunuz. Şimdi onları mobil uygulamaya geçince söyleyeceğim. Sağ kaydırıyoruz. Burada egzersizler var. Yürüyüş. Telefonunuzda GPS kullansın mı diyor. Bu ne demek? Sizin harita üzerinde telefonunuzdan göreceksiniz. Değil mi? Diyor ki şuradan şuraya gittin diyor. Şu kadar yer gittin diyor. Bu açık şu an bu saatte. Yürüyüş, bisiklet burada var. Benim baktığım kaynakta diğerleri de gösteriyordu ama şu an burada neden böyle gösterdiğini anlamadım. Neyse, önemli değil. Burada ajanda diyor. Bunu ne diyor? Takviminizi senkronize etmek için telefonunuza senkronize etmek için Fitbit mobil uygulamasını kullanın diyor. Buraya geçiyorum şu an burayı. Kaydırıyorsunuz. Burada rahatlama var. Bu ne demek? 2 dakika nefes egzersizi mesela. Bir de 5 dakika nefes egzersizi. Mesela bunu başlattım. Şey diyor. Dur diyor. Bakın arkadaşlar başladı. Inhale diyor. Bu nefes al diyor. Bu bitene kadar. Sonra titriyor. Arkadaşlar işte nefes egzersizi devam ediyor şu an. Bir videoyu kapattım yanlışlıkla. O yüzden onları birleştireceğim bu videoları. Siz düzgün izleyeceksiniz. Merak etmeyin. Şu an yeni bir video başladım. Bunları birleştireceğim. İşte nefes egzersizi böyle şu an nefes aldırıyor sana. Titriyor, bıraktırıyor nefesi.
Nefes aldırıyor. En sonunda da şöyle yapıyor. Evet arkadaşlar, 2 dakikadır bekliyorum. Neden bekliyorum? Bu 2 dakikada ayarlamıştım ya ben bunu. 2 dakikada ayarladığım için benim bunu size ne olduğunu göstermem için 2 dakika beklemem gerekti. Bu işte birinci gün şey diyor. Ne çıktığını gösteriyorum şu an size. Normalde ben parmağımı az koydum buraya. Şey gösteriyor. Nefes antrenmanından sonra nabzınız şuradan şuraya düştü ya da şuradan şuraya yükseldi diyor. Ama ben parmağımı güzel koymadığım için göstermiş olabilir. Burada timer diyor. Burada kronometre var. Bir tane. Kronometremiz var ve ayrıca bir sayacımız var. Netlemiyor. Heh. Bu sayacımız istediğiniz dakikayı buradan ayarlayabilirsiniz. Mesela ben 4 dakika ayarladım. Sonra saniyesi de 5 saniye olsun. Buradan bunu başlatıyorsunuz. 4 dakika 5 saniye sonra saat güçlü bir şekilde titriyor. Bir daha kaydırıyorum. Burada alarmlar var. Evet açtım. Burada da alarmlarımız var. Buradan ayarları ayarlayabiliyorsunuz. 8.45'e bir kurulmuş mesela. Ben burada 11.39'a alarm kurdum. Öğleden önce olsun. Alarm şu an açıklıyor. Bu şey galiba Smart Wake. Bu şöyleydi. Şimdi ben bunu 11.39'a kurdum ya. Şimdi bu sizi eğer bu açarsanız bunu 11.39'da uyandırmıyor. Uykunuzu ölçüyor. Uykunuzun hafifliğine göre uyandırıyor. Bu da neden? Mesela siz uykunuz hafifken daha rahat uyanırsınız ya. Uykunuz ağırken sizi uyandırmamak için o yarım saatlik sürede sizin nasıl diyeyim, sizin uykunuzun en, en hafif olduğu anı yakalayıp o zaman uyandırıyor. Bu da güzel bir özellik. Burada da repeat neydi? Yineleme kapalıymış şu an. Diğer tarafa geçiyorum. Hava durumu. Şu an İzmir'de güneşliymiş hava. Şu an kaç derece olduğunu göstermiyor. Telefona bağlı değil. En yüksek 17, en düşük 4 derece olacakmış. 7 saat önce güncellenmiş bu. Alay Bey diyor. Ayarları var burada. Burada ekran parlaklığı düşük, normal ve otomatik. Yani üstünde sensörü vardı. Sensörüne göre size ayarlıyor ekran parlaklığını. Bu titreşim. Bakın.
Şimdi ben bunun farkını pek anlayamadım. Güçlü ile normal arasında pek fark yok. O yüzden ona çok değinmeyeyim. Bu rahatsız etme modu. Aynı telefonlardaki gibi rahatsız etme modu. Bunun üstüne de çok durmaya gerek yok. Burada uyku modu. Şu an uyku modu da rahatsız etmeyin gibi. Bunu tam olarak bilmiyorum. Burada da schedule diyor. Bir sonrakine geçiyorum. Screen timeout. Mesela long dersem ben buna, bu uzun süre açık kalacak. Pil sağlığı için iyi olmayacak diyor. Şu an normaldeymiş. Mesela normalde kalsın. Şimdi ana ekrana geri dönüyorum. Üste kaydırınca buraya gelmiş mesajlar görünüyor. Alta kaydırıyorum. Burada şarjımız 14 kalmış. 3591 adım atılmış. Bugün saat 5:43. Doğru. Cuma günü ve 27 Kasım. 250 off 0. Bu her saatte 250 adım atmak için mi yapılmıştı? Öyle bir şeydi. Kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Bu enerji sanırım. Onun ne olduğunu anlayamadım ben. Bu kalp atış hızı 77. Bu en düşük kalp atış hızı olması lazım. Ve bugün 3.16 kilometre yürümüş bunu takan kişi. Ve 1192 kalori yakmış. 3 kat çıkmış. Uyku verisi yok diyor. 55 kiloymuş takan kişi ve hiç su içmemiş diyor. Onları ayarlayabiliyorsunuz. Yani su içtiğinizi anlayamıyor. Siz her şeyde su içtiğinizi ona şey yapmanız gerekiyor. Ben su içtim demeniz gerekiyor. Telefondaki uygulamaya yani demeniz gerekmiyor. Seçmeniz mi gerekiyor işte öyle bir şey gerekiyor. Şu an titriyor mesela. Ne oluyor? Aa, biraz önce 4 dakika 5 saniye sayaç kurmuştum. Onu kapatmamışım. O ötüyor şu an. Tamam, kapattım. Bu da şarj aleti. Şarj standı. Neyse. Bunu buradan böyle açıyorsunuz. Buna takıp bırakıyorsunuz. Bu kendi kendine orada şarj oluyor. Buradaki pinler bunlara oturuyor ve ters takmışım zaten. Ve şarj oluyor. Şimdi size mobil uygulamayı anlatacağım. Mobil uygulamasını açıyorum. Burada Fitbit yazıyor. Bunu açıyorum. Şu an telefonla bağlı değil sanırım. Bakayım. Ha, bağlıymış. Charge 3 yazıyor. Bağlıymış. Uygulamasının açılıyor. Bugün 723 adım atılmış. 3.16 kilometre yürümüş. Bunlar şey işte.
Saat üzerinde yazan değerler zaten. 7 saat 16 dakika uyumuş bunu takan kişi. 72'ymiş şu anki en düşük kalp nabız hızı. 55 kiloymuş. Şurada Discover diyor. Burada burası böyle, yani nasıl desem, burada premium diyor. Onlara para vererek yapıyorsunuz çoğunu. Ekstra bir üyelik yani. Bu ne? İstemiyorum diyeyim. Done. Hı. Premium diyor. Premium istemiyorduk zaten. Covid-19 neyse. Bugün işte bunları yapmışız. Buna saat arayüzleri nasıl ayarlanacağınızı göstereyim ben. Evet arkadaşlar, saat arayüzlerini nasıl yapacağınızı buldum. Buraya basıyorsunuz. Sonra burada bağlandı diyor bileklik. Sonra burada clock face diyor. Şu anda üstünde olan buymuş. Doğru. Burada bütün saatler dediğinizde bütün arayüzler, burada bir sürü şey çıkıyor. Burada ekranda ne kadar nasıl diyeyim, daha çok ne kadar çok bilgiyi gösterirse, ne kadar detaylı gösterirse o kadar iyi aslında. Mesela buradan bir tanesini değiştireyim. Mesela hangisi olsun? Şu olsun mesela. Burada bayağı bilgi yazıyor. Bunu seç diyorum. Şimdi bakın bu saat üzerine gelecek şimdi. Bekliyorum. Evet, bakın geldi. Şu an oluyor. Bakın tamamlandı dedi. Ve saatin arayüzü değişti şu an. Şu an kalp atışı olmadığı için şurada gördüğünüz yerde çizgi çizgi gösterdi. Yok diyor yani. Kalp atış ölçülmedi diyor. Bu kadar. Başka bakıyorum ne anlatmadım. Şunu unutmuşum. Ne kadar uyuduğunuzu detaylı bir şekilde de gösterebiliyor. Şuradan biraz önce göstermenin üstüne bastığınızda gösterebiliyor. Mesela %85 uyku skoruymuş bunu takan kişinin. Friday, Cuma günü. Yani gece. Nasıl geri gidiyoruz buradan? Şöyle küçültüyoruz. Ha. Sonra buradan daha uyku ne kadar, kaç saat uyuduğunu gösteriyor. Mesela Tuesday'de 3 saat uyumuşsun. Bunu takan kişi. Bugün 7 saat 16 dakika. Çarşamba 7 saat 6 dakika. Perşembe 5 saat 20. Cuma'da 6 saat 34 dakika. Geçen hafta falan filan bunları da gösteriyor. Uygulaması hakkında aslında bu kadar. Çok bir detay yok. Tekrardan bakıyorum ve yani Sanırım şunların hepsine basınca şöyle bir şey buldum. Mesela buna basıyorsunuz, gösteriyor. Zaten bunların böyle olması garip olurdu. Buradan kalp atış ne kadar olduğunu gösteriyor. 59'muş. 66 olmuş. Böyle artmış, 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 artmış sürekli. Bu sadece bir günlük sanırım. Bir günlük mü? Bu ay. Ha, bu hafta. Bu yıl. Bu şekilde de gösterebiliyor. Tabii burada daha detaysız gösteriyor. Mesela direkt çıkmış ama bir hafta derseniz tik işareti olmuş. <laughs> İşte tik işareti olmuş. Burada işte böyle daha şey inişli kalkışlı diyeyim. Bir şey arttıkça, zaman dilimi arttıkça bu gösterdiği şey de çizgi grafiği şeklinde gösterdiği şey de daha detaysız olmaya başlıyor normal olarak. Bu da dümdüz çubuk olmuş neredeyse. Diğer taraflarda mesela burada adımınızı gol diyor. Hedef adımınızı söyleyebiliyorsunuz. Yani söylüyorsunuz derken yazıp hedefinize geldiğinizde de titriyor mu, ne yapıyor bilmiyorum işte. Onun dışında pek yani bu kadar aslında. Bir şey yok. Premium ekranı çıktı. Sürekli çıkıyor zaten. Mesela buna basıyorsunuz. Burada premium'da ne çıkıyor? Premium fiyatına bakalım. 90 günlük ücretsizmiş. Deneyebiliyormuşuz. Regular aylık 66 dolar. Bu 3 ay geçtikten, yani 90 geçtikten sonra aylık 66 dolar ödemeniz gerekiyor. 66 TL, özür dilerim, TL. Bu da annually. Evet arkadaşlar, biraz önce annually diye telaffuz ettiğim şey annually diye okunuyormuş ve yıllık demekmiş. Annually. Normalde 791 TL'ymiş ama 530 TL'ye düşmüş. %33 indirimmiş falan. Bu premium kazanınca işte oh. Premium şey yapınca şey öyle oluyor. Mesela bir yemek yiyorsunuz. Yediğiniz yemeği oradan seçiyorsunuz. Sonra size diyor işte şu kadar kalori aldın, şu kadar kilo. Hani bayağı detaylı yani, bildiğin böyle bir diyetisyene gitmiş gibi oluyorsun. Bunun için de para vermen gerekiyor. Yani az para. 66 lira aylık. Yani kime göre az, kime göre çok. Bence yani uygulamada yemek yiyince şey yapmak için yani bir sürü şey var ama mesela burada spor, canlı ders, yani böyle şeyleri izleyip normalde para verip falan gidiyorsanız yapılabilir tabi. Kişiden kişiye göre değişir. Neyse. Covid-19'a gireyim bakayım ne varmış. Girdim. Stay healthy indoors diyor.
İyi hissetmiyor musun diyor. İşte bilmem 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 ne. Sağlıklı iç anlardadır diyor. Neyse. Uzatmanın gereği yok. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Ben bu videoyu bütün videolarımdan daha eğlenceli çektiğimi düşünüyorum. Siz de öyle düşünüyorsanız ve daha güzel yaptığımı düşünüyorsanız bir video, ben öyle düşünüyorum yani araya intro falan ekledim, yavaş yavaş geliştiriyorum videolarımı. Siz de öyle düşünüyorsunuz eğer kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Beğenmiyorsanız da abone olun yani. Birini yapın. Tamam. <laughs> Heyecanlandım. Bu kadar arkadaşlar. Uzatmayayım. Başka videomda görüşmek üzere. Dediğim gibi daha teknolojik ürünleri inceleyeceğim. Mesela yeni yazıcımı inceleyeceğim. İki tane akıllı saat inceleyeceğim. Ama hangi akıllı saatler olduğunu söylemeyeyim. Şimdi sürprizi bozulur. Ama bir tanesi çok güzel bir akıllı saat. Yeni yeni bir akıllı saat. Yani bayağı güzel bir akıllı saat. Diğeri de yani diyeyim, <laughs> görürsünüz şimdi. Bir tane daha akıllı bileklik inceleyeceğim. İki tane kablosuz kulaklık inceleyeceğim. Onları aynı videoda veya farklı videoda bilmiyorum. Mesela bu akıllı bileklikte başka bir akıllı bilekliğin karşılaştırma videosunu çekeceğim. Diğer incelemesini çektikten sonra. Bu kadar. Bu inceleme güzel, detaylı yaptığımı düşünüyorum ve eğlenceli geçti benim için. Sizin için de eminim öyledir. Biraz önce dediğim gibi bana bunu göstermek için, yani eğlendiğinizi göstermek için kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.